Yıllık enflasyon yüzde yirmi bir. Yüzde yirmi bir. Savaşın bir diğer tarafı olan Rusya'da yıllık enflasyon yüzde on beş. Ukrayna parası ve Rus rublesi dolar karşısında T L kadar değer kaybetmiyor. Hatta son dönemde dolar karşısında değer kazanmaya başladı. Şu Türk lirasının haline bak. Efendim savaş çıktı. Ukrayna-Rusya savaşı, bölgemizde bir savaş var. Onun için ekonomi kötüledi. T L değer kaybetti, enflasyon arttı ya. Bu hikayeleri anlatmaktan vazgeçin artık, milletin karnı tok bunlar. Savaşın tarafları olan Ukrayna'da enflasyon yüzde yirmi bir, savaşın diğer tarafı olan Rusya'da enflasyon yüzde on beş. Avrupa Birliği ortalaması yüzde on, yıllık yüzde on. Amerika enflasyondan perişan oldu. Amerika'da da enflasyon var diyor. Amerika'da yıllık enflasyon yüzde yedi. Senin TÜİK'e özel olarak hesaplattırdığın, sipariş olarak verdiğin enflasyon oranı dahi yüzde yetmiş dokuz ama gerçek enflasyon biraz önce söylediğim gibi yüzde yüz yetmiş altı. Gıda enflasyonumuz ne? Gıda enflasyonu TÜİK'in hesaplamasıyla yüzde doksan beş. Dünya dördüncüsüyüz gıda enflasyonu. Bizim önümüzde sadece üç tane ülke kaldı. Bu verilerle, bu gerçeklerle daha fazla hikaye anlatarak bu milleti aldatmaları, kandırmaları mümkün değil. Fakirleşme bütün hızıyla devam ediyor. Bakın Türk İş'in araştırması Temmuz ayında açıkladı. 4 kişilik ailenin açlık sınırı 6840 lira oldu. 4 kişilik aile için açlık sınırı 6840 lira. 4 kişilik aile için, yani iki çocuklu bir aile için yoksulluk sınırı 22.280 lira. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün Türkiye'de artık milletvekillerimiz dahi yoksul sınıfına girdi. Siz artık asgari ücretlinin, emeklinin, memurun halini gelin siz düşün. Ülkenin milletvekilleri dahi yoksul sınıfına girdi. 22.280 lira aylık yoksulluk sınırı, 6.840 lira açlık sınırı. Ondan sonra çıkıyorlar, diyorlar ki evlenecek olanlara aman ha, 3 tane çocuk yapmaktan çekinmeyin. En az o da, en az 3 tane çocuk yapın. Ya 3 çocuklu 5 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı aylık 30 bin liraya dayandı. Bu insanlar nereden 3 çocuk yapacak? Sen onu bırak, mobilya fiyatlarından, beyaz eşya fiyatlarından, ev kiralarından haberin var mı? Düğün masrafından, düğün salonlarının masrafından haberin var mı? Bırak sen 3 çocuk yapmayı, evlenmesi bile mümkün değil. Hangi 3 çocuktan bahsediyorsun?
İşte rakamlar ortada, işte gerçekler ortada. Böyle olunca ne oluyor? Vatandaş habire banka kredisine yöneliyor, habire kredi kartına yöneliyor. Bir bankadan çektiğiyle o kredi kartını yatırıyor, öbüründen çektiğiyle bu kredi kartını yatırıyor. Böyle olunca da bakın bir senede vatandaşın bankalara olan borcu 327 milyar lira artmış. 327 milyar lira. Bir senede. Geçen seneden bu seneye vatandaşın yani sizin bizim banka kredisi, kredi kartı borcu 327 milyar lira artış göstermiş. Fakirleşmenin bir diğer göstergesine geçen seneden bu seneye kesilen kurban sayısındaki düşüş. Geçen sene Türkiye'de 950 bin büyükbaş kesilmiş, bu sene 720 bin büyükbaş kesilmiş. Geçen sene Türkiye'de Kurban Bayramı'nda 2 milyon 750 bin küçükbaş kesilmiş, bu sene Kurban Bayramı'nda 2 milyon 150 bin küçükbaş kesilmiş. Yani kesilen küçükbaş geçen seneden bu seneye 600 bin azalmış, büyükbaş da geçen seneden bu seneye 230 bin azalmış. İşte sana fakirleşmenin bir diğer göstergesi. Peki ya çiftçiler ne durumda? Çiftçilerin durumu zaten herkesten belli. Dünyanın en pahalı mazotu oransal olarak. Dünyanın en pahalı elektriği. Bir senede yüzde 300 artan gübre fiyatları. Bir senede yüzde 400 artan mazot fiyatı. Ekemiyor, biçemiyor. Ekse biçse bir şey kazanmayı bırak, elindekini avucundakini kaybediyor. Böyle olunca da kendi arazilerini bankalara ipotek ettirmiş. Bakın bir rakam daha söyleyeceğim. Son 5 yılda 1 milyon 366 bin adet tarım arazisi bankalara ipotek ettirilmiş durumda. Yüzde yetmişi yabancılara satılmış olan yabancı hisse senetlerinin ağırlıkta olduğu bu Türkiye'deki bankalar yüzde yetmişi yabancıların elinde. Bu yabancıların elinde olan bankalar 1 milyon 366 bin tarım arazisini ipotek etmişler, çiftçinin elinden almışlar. İşte çiftçinin hali bu. Borç faiz ekonomisi tam gaz devam ediyor. Milletin, devletin ödediği faiz yükü her geçen gün artıyor. Neden? İlk 6 aydaki bankaların karı yüzde 400 artmış. Geçen sene ilk 6 ayda 33 milyar lira kar eden bankalar bu sene ilk 6 ayda 169 milyar lira kar etmiş. Bankaların karı artıyor. Faiz lobilerinin karı artıyor. İmtiyazlı holdinglerin karı artıyor. Çiftçi perişan oluyor, emekli perişan oluyor, memur perişan oluyor, asgari ücretli perişan oluyor. Millet fakirleşiyor, faiz lobileri ve imtiyazlılar servetine servet katıyor. Sadece bunlar değil, imtiyazlılara kaynak aktarımı tam gaz devam ediyor. Bakınız şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın özelleştirilmesi için bir formül üretiyorlar.
Şimdi yeni bir gelişme bu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı diyor ki bir holding modeli yapacağız Devlet Demiryolları için. Devlet Demiryolları Holding'in çatısı altında Taşımacılık AŞ diye bir şirket kuracağız. Ve bu şirket üzerinden demiryolu hatlarının işletme hakkını devredeceğiz, özelleştireceğiz. Elde avuçta bir şey kalmadı. Erbakan Hoca'nın fabrika yapan fabrikalarını sattılar. Türk Telekom'u sattılar, Petkim'i sattılar, Tüpraş'ı sattılar, Gerkonsan'ı sattılar, Taksan'ı sattılar. Devlet arazilerini sattılar, kamu lojmanlarını sattılar, orman arazilerini sattılar, limanları sattılar, bankaları sattılar. Elde avuçta bir şey kalmadı. En son şimdi gelmiş devlet demiryollarında satacağım diyor. Aynen Türk Telekom'da, Tüpraş'ta olduğu gibi imtiyazlılara kaynak aktarma formülü olarak şimdi de bunu devreye sokuyorlar. İmtiyazlı holdinglere kaynak aktarmak için yeni bir yol daha açılıyor devlet demiryolları üzerinden. İmtiyazlara kaynak aktarmak için yasal düzenlemeleri de çok güzel bir şekilde yaptı. Nedir o? Defalarca Sayıştay yasasını değiştirdi. Sayıştay devlet kurumlarını, kamu kurumlarını denetliyor. Usulsüzlükleri, yolsuzlukları ortaya çıkartıyor. Bunları perdeleyebilmek için Sayıştay yasasını defalarca değiştirdiler. Bu yetmedi. Varlık fonunda kamu bankalarını, kamu kuruluşlarını topladılar. Varlık fonunu Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Sayıştay denetiminden beri tuttular. Varlık fonunda toplanan kamu kurumları meclis ve Sayıştay tarafından denetlenemiyor. Bu yetmedi, kamu ihale kanununu tam 190 kez değiştirdi. Başka hiçbir iktidar döneminde kamu ihale kanununun bu kadar değiştirildiği görülmemiş. Neden? Adrese teslim, pazar.